Dün böyle geçti. Bugün deyiz sevgili seyirciler. Ee, Gürbüz'le stüdyomuzda, Nida'da. Dün Nida'nın stüdyodan bir çıkışı vardı. Ben onlara hani e, boşanacaksanız, ayrılacaksanız bile çocuklar için bu süreçte yan yana gelin. Bunu ben burada size sağlayayım dedim. Ama annen seni sürükleyerek çıkardı.
Evet.
Bu
Hatta şiddet uygulayarak. Yani ekran karşısında, şimdi ekran karşısında bunu yapıyorsa istediğiniz kadar bazı konularda haklı olun ama işin içerisine şiddet girdiği zaman bütün haklılık yerle yeksan olur.
böyle bir hani kaktırmayla. Hı hı. Benim burada dikkatimi,
Hiçbir kadın da herkesin, toplumun gözü önünde üç çocuk annesi de o hırpalanmayı hak etmiyor. Sizden küçük bile olsa. O bir üç çocuk annesi ve dinen de loğusa bir kadına asla el kalkmaz.
şimdi beni burada ilgilendiren annen sanki senin hayatını, hani bu senin kararın bile olsa dışarıdan ee, sen çocukların için Gürbüz'le hayatın boyunca bir araya geleceksin. Değil mi? Konuşacaksınız da. Hani öyle sildim bittiyle olmayacak. Sen mesela hani üç çocuk annesi biri olarak Gürbüz'le çocuklar için bir araya gelir konuşabilirdin. Ama buna annen izin vermiyor. Bu tamamen böyle gözüküyor Nida. Sanki hiçbir şey senin kontrolünde değilmiş gibi.
Abla ben şöyle söyleyeyim zaten. Ben buradan çıktıktan sonra onunla bir odada görüştük zaten. Annem ayrıydı zaten. Ben onunla bir görüşme, konuşma.
Ama bu sonra sağlandı. Ama yayındayken sen annene bir dakika anne ya sen, sen git ben şunu onunla bir görüşeyim çocuklar için bir araya gelirim diyebilirdin.
Konuşma yapıldı. Doğrudur, haklısınızdır. Ama ben onunla konuşmak ya da görüşmek istemiyorum ki.
Hayatım birbirinizi sevin, yanağınıza öpücükler kondurun, aşkım canım deyin demiyorum ki. Çocuklar için aynı ortamda olun dedim. Çok basit bir şey söyledim.
Abla çocuklar için aynı ortamda da adam çocuklar için benimle görüşmüyor ki. Adam sadece tek beni bağlıyor. Ya benimle alakalı konuşuyor. Çocuklarla alakalı hiçbir şey konuşmuyor.
Konuşmuyor.
Konuşmuyor. Tek benim sorun benim yani. Evine dön meselesi.
Hı hı.
Çocuklarla ilgili bir şey söylemiyor ki bana.
Peki şimdi evine dön meselesinde de diyor ki Nida'nın kararı olsaydı, dün böyle bir şey sordu, tekrar soracağım. Nida'nın kararı olsaydı saygı duyarım ama bu Nida'nın kararı değil diyor.
Hayır abla, ben onunla da konuştum. WhatsApp'tan konuşmalarımız da var onunla.
Değil, değil. Değil.
Baştan ayağa WhatsApp'ta konuşmalarımız da var.
Değil. Ya dün bana diyorsun,
Dün yayın sonrası bir araya geldiniz zoraki de olsa. Nasıl geçti?
dün iyi geçti. Kendisinde gelmeye niyeti vardı. Bak açıkçası herkes şey, benim annem seninle barışmama, konuşmama izin vermiyor.
O V T R'yi izlesinler.
Annem korkuyor.
Ben annen niye korkuyor dedim ya, benimle hayat yaşayacak. Sensin, annen değil.
Benim dedi.
Sen kendi kendine bunları karar verebilirsin.
Ben dün seninle ne konuştum? Bir dakika, dün ben seninle ne konuştum?
Karar verebilirsin. Yalvarıyorum ben yine yalvardım. Orada da yalvardım.
Hı hı.
Ben inkar etmiyorum. Bak diyorum ki yuvamız var, çocuk çocuğumuz var, üç tane çocuğumuz var.
Hı hı.
Birlikte bu çocukların geleceğini birlikte kuralım.
Hı hı.
Birlikte bunları şey yapalım, başaralım yani diyorum ya. Bu yuvayı birlikte ayakta tutalım. Ben bunu diyorum ama halen diyor, diyor ki annem kapının önünde bekliyor, ben orada yine görüyorum. Elinde bir şeylerle bekliyor. Korkuyor ama. Ben de açıklar her şeyi korka korka anlatıyor.
Abla benim kimseden korkum yok.
Korkuyor.
Ben seninle dün ne konuştum?
Korkuyorsun. Bak.
Hayır, ben dün seninle ne konuştum orada? Ben sana yine demedim mi?
Sen
Ben seni istemiyorum, boşanacağım. Ben gelmiyorum dedim. Çocuklarımı bana ver götüreyim demedim mi?
ben sana diyorum ki kimsenin boşan... Sen ne diyorsun? Avukatı tutan anam.
Tamam bir dakika beni dinle.
Mahkemeye açan anam. Ya anam benimle boşanmayacak, sen benimle bir hayat
Abla ben bugün sakin konuşacağım, beni dinlersen.
Evet, bugün bak sakin
yaşayacaksın.
Ben bugün sakin konuşacağım.
konuşacağız. Evet. O konuşsun yani.
Peki ben seni ne diye bıçaklamaya kalktım? Onu da anlatsana.
Efendim?
Ben seni evde ne diye bıçaklamaya kalktım? Onu bir anlatsana.
Sen beni bıçaklamaya kalkmadın. Ne bıçağı?
Emin misin?
E, hayır.
Açayım mı muhabbeti? Abla
Hayır öyle
Sen eşini
benim en yakınım.
bıçaklama olayı ben zaten benim eşim bana
yaralamaya mı çalıştın?
Hayır abla ben meseleyi anlatayım.
bıçakla saldırdı diyorum ya.
Böyle bir şey oldu mu?
Hayır.
Bir dakika.
Kesici bir aletle
Hayır.
Hayır.
üzerine yürüdü mü?
Hayır.
Hayır abla ben anlatayım, o hatırlar.
İsim vermeyin.
Yok, bilmiyorum ki ismi.
Benim yakın, benim yakınım benim evimde kalıyordu.
İsim vermeyin.
Hı hı.
Ben lavaboya kalktım gittim.
Hı hı.
Benim yakınım benim evimde yatıya kaldı. Bir gece kalacaktı.
Evet.
Ben lavaboya kalktım. Yatmaya gittim ondan sonra. Eşim
Saldırıda.
aynen. Ben yakaladım bunu. Hatta bıçağı aldım üstüne bile yürüdüm ben bunun.
Sen beni, sen beni yakaladın. Kiminle yakaladın? Çağır gelsin. Peki o gün beni yakaladın. Var mı bir fotoğrafın elinde? Var mı ses kaydın elinde? Göster.
Bahsettiği kişiyi biliyor musun?
Hayır.
Tahmin edebiliyor musun?
Ses kaydı var.
Çağır gelsin.
Hayır, ses kaydım var. Ben her türlü kanıtlarım.
Neyin ses kaydı var?
Ben her türlü
Neyin ses kaydı var?
Ben dinleyemem.
kanıtlarım. Var.
Hı.
Var. Her türlü kanıtlarım.
Kiminle yakaladın?
Ses kaydında ne diyor?
Her türlü kan...
Tamam, kiminle yakaladın?
Şu an yalanlıyor ya bunlar abla.
He, ses
Ses kaydında söylüyor, anlatıyor.
kime anlatıyor?
O benim anlattığım kişiyi zaten anlatıyor diyor. Ailenin haberi var mı bilmem ne. Hatta bana kaldı dedi ki seni benim yuvamı yıkarsan dedi, o kişinin yuvası da yıkılır dedi.
Ya niye korkuyor? Çıksın ortaya gelsin, konuşsun işte. Çağır buraya gelsin.
Şimdi önce bu bahsettiği kişiyi biliyorsun herhalde.
Tanımıyorum.
Anne açma, burada açılmıyor.
Kiminle, kiminle iftira atıyor?
Evet, ses kaydı açmıyoruz.
Ya bu yuvayı yıkmak için atamayacak çamur daha başka kaldı mı?
Bir yakında cinsel saldırıda bulunduğunu iddia ediyor.
Beni yakalıyorsun. Değil mi? Ben öyle bir terbiyesizlik yapıyorum. Senin gözünün önünde, senin evinde öyle...
Yakalıyorum, ses kaydı var. Ya bak ben yalan söylüyorsam senin ses kaydın var.
Ama bir dakikada ben konuşayım da.
Senin ses kaydın var.
Tamam bir dakika, ses kaydın var mı? Seni yakalıyor, beni yakalıyorsun. Ben öyle bir terbiyesizlik yapıyorum. Öyle bir hata yapıyorum. Sen neden o gün müdahale etmiyorsun? Neden evini terk etmiyorsun? Neden bu... Ben seni aldattım kişiye karşı bir tepki vermiyorsun?
Ben gecenin ben gecenin ikisinde üçünde o çocukları alıp ne yapacaktım?
Niye vermiyorsun? Hayır niye bu ben...
Neyle gidecektim ben o karanlıkta?
O yakınınla beraber evden çıksaydınız ya da bunu hemen polis çağırıp kovsaydınız.
Ne duyuyorum?
Çıkmak değil abla. Ben odamın kapısını kilitledim.
Çocuklarımı aldım, odamın kapısını kilitledim, yattım.
O cinsel saldırıda bulunan kadın nerede kaldı?
O gitti.
Hı hı.
O gitti.
Niye?
Ondan sonra ben odamın kapısını kilitledim.
Hı hı.
Bu gelmemi, gelmedi zaten. Kapıyı kilitledim. Çocuklarımı aldım yanıma yattım ben zaten.
Hı hı.
Sabah kalktım annemlere gittim ben.
Hı hı.
Ama dün annem farklı bir iftira attı.
Benim boşanma sebebi diyorsun ya.
Sen bugün farklı bir şey kelime konuşuyorsun.
Ben evde abla ben yastığa başımı koyduğumda var ya. O şey benim artık kafamda ya.
Hayır.
Ne zaman oldu bu olay?
Evimin içinde.
Hayır sen şimdi diyorsun ki
Bu olay
Bir sene oluyor, bir sene.
ben seni yakaladım.
abla ben onun yüzünden iki çocuk da öldü
Sen...
Bir sene önce mi oldu?
benim.
Ve sen onun üzerine hamile mi kaldın bundan?
Evet abla ben iki tane çocuk düşürdüm.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya.
Bana demediler Esra'nın.
Bir
Şimdi bu
Ya sen...
sene öncenin değil bu.
arada bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Ne bir sene öncesi?
Şimdi bahsettiği kişinin böyle bir olay, böyle bir tartışma yaşandı mı evin
Buket hamile değildi.
Hayır.
içerisinde?
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Öyle bir şey de yaşadım hatırlamıyorum.
Ta bahsettiği kişinin tahmini olarak kim olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Bir sene önce diyor şey ama Nida kabul etmiyor.
Hayır.
Hayır yedi, yedi sekiz ay oluyor bu olay.
Ya ben sabah çıkardım, akşam eve gelirdim senin yanına.
Bir sene değil.
Bu kimdir? Ortaya çıkarın, koyun buraya geldim. Benim gözümün içine bakarak söylesin.
Sen böyle yalan, bir dakika sen böyle yalan söylüyorsun ya, benim elimde ses kaydı var. Sen böyle yalan
Peki.
Ya tamam dinlet.
Annene bir söz vermek
söylemeye devam et.
Tamam dinlet.
istiyorum.
Tamam buyur.
Buyurun Hamiyet Hanım.
Kimdir bu? Kimdir bu ya? Ben kimdir bu?
Bir dakika, sakin sakin. Heh.
Bu geldi sinirli.
Hı hı.
Nida yine mi kavga ettin dedim. Boşanmaya çık diye. Kızım iki tane çocuğum var dedim. Etmeyelim. Ahan yüzü. Eğer ben yuva yıkırsam beni buradan götürmek nasip olmasın.
Demeyin öyle şeyler.
Kızım yapma dedim. Kalk git. Kalktı bu. on dört gün bende kaldı mı bacım?
Hı hı. O geceden sonra mı?
O geceden sonra on dört gün bende
Peki
Siz olayı biliyor musunuz?
kaldı. Bilmiyorum.
Hı hı.
peki
Tövbe ben bilmiyorum.
Dinle.
Nida ile telefonda konuşurken bunun da haberi yok. Ben arkadan ses kaydı aldım.
Hı hı.
Bunu tehdit edir. Ben ses kaydını ben aldım.
Hı hı.
Bak ben doğruları konuşurum. Nida beni görmüyor.
Hı hı.
Nida beni görmüyor. Ses kaydını kapının arasından aldım. Mutfağın kapısı.
Kimle kim konuşuyor? Nida ile Gürbüz telefonda konuşuyor.
Gürbüz konuşuyor. Çocukları göster diye açtı. Muhabbete girdi. Konuştu konuştu. Ben yine bir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
O zaman da mı çocuklar babada kalmıştı? Nida sizde kalıyordu.
Yok çocuklar bendeydi.
Hayır çocuklar bendeydi abla, görüntülü aramıştı çocukları görmek
Hı hı.
Görüntülü aramıştı bendeydi.
için.
Ben am bu. on beş gündür duydum.
Peki ses kaydında siz neyi kaydettiniz?
on beş gün durdu.
Çok özür dilerim.
Neyi?
Neyi kaydettiniz o ses kaydında?
Benim yakınımla birlikte olduğunu ailem biliyor mu bilmem ne muhabbetini yapıyordu.
Onu kaydettim.
Hı.
Şifreli konuşuyordu hatta.
Şifreli konuşur.
Onlar kayıtlı.
Ailemden Irak'a git.
Nasıl bir ta anlatır mısın o ses kaydını?
Şimdi dur. Irak'a git deyir.
Milletin içinde durma, dışarı çık.
Hayır, ses kaydında şöyleydi abla. Ailem biliyor mu? Ailene söyledim mi? Sen kendi yuvanı yıkarsan dedi.
Ben de onun yuvasını yıkayım.
Ben de onun yuvasını yıkarım dedi. Ortalık nereden kopacaksa oradan kopsun dedi.
Kimin yuvasını yıkarım dedim ama benim yuvamı
Bak dinlettim
Kendisi.
yıkana, yıkılan, yıkanın yuvası da yıkılsın dedim.
odada. Odada dinlettim.
Ses kaydı var abla.
Arkasındayım.
Peki siz burada o kişinin kim olduğunu biliyor musunuz?
Biliyorum. Sonunda şimdi beni dinle.
He.
Ben bu on beş gün kaldı ya, kalk dedim ki kızım etme eyleme.
Öyle sen onu demedin.
Bu mesaj atır.
Sen onu demedin. Ben senin kapına büyüklerim
Bu mesaj geldi.
He he.
Etme eyleme yuvanı düzelt dedi.
Hı hı.
Ben de dedim ki kardeşim bak kardeşine dedim. İsim vermeyeyim küçük kardeşine. Senin için canımı veririm dedim. Seni ben kardeşlerimden ayırt etmiyorum.
Hı hı.
Ama dedim bir daha böyle olursa dedim bitti bu iş.
Bitti bu iş.
Kardeşlerine de dedim, gelinine de dedim, dayısına da dedim. Bursa'dan gelen kadına da dedim, hepsini söyledim. Ben daha bir şey demedim. Ses kaydı aldım ya. Ben bile bunu aldım.
Hı hı.
Başladım bunun üstüne gitmeye. Ama buraya gelecek esiri bu ses kaydını aldıktan sonra bu bir daha gibi şimdi boşanmaya geldi ya. Sen bu ses kaydını bana diyeceksin kim olduğun dedim. Dedim mi demedim mi? Anne boş ver dedi. Anne dedi senin şekerin tansiyonun yükselir. Anne kurban olayım deme. Yok dedim bu çocukların ölüsünü göreceksin bana diyeceksin. Ben dedim inkar etmedim.
Hı hı.
Bu da dedi ki anne aşağı odaya gel sana anlat. Anlattı. Ha anne dedi ses.
Siz onu duyunca ne yaptınız?
Ben mi tansiyonum fırladı hastanelik oldum. Baygınlık geçirdim.
ama
Ağzım gözüm açındı bak şekerim yükseldi. Dodaklarım birbirine yapışır.
benim eşimin o gün evi terk edip senin evinde on dört gün
Anlattıkça.
Peki o olaydan sonra Nida hamile kalıyor aslında.
neden kaldığını bunu söyleyeceğim misin?
Bak işte bana
Ne için geldi senin evine?
Yani siz normalde onu
demedi o sıra.
Ben
duyduğunuzda bunu var ya yere yatırır üzerinde çıkar çiğnerdiniz yani.
Ya hamileydi ortalığa. Dedim ailem duymasın.
Ama Hamiyet Hanım bu sizin için, bak bu sizin için çok ince bir çizgi.
He.
Yani şimdi hani gene hamile ama o olay, e, o olayı duyduktan sonra benim buradaki gördüğüm Hamiyet bunu var ya ipe dizerdi, bak ipe dizerdi.
Koymadım.
O olayda abla ben çocuğumu düşürdüm.
Koymadım. Düşürdü o çocuğunu bir tane.
Ben o sinirle stresle çocuk düşürdüm.
Hayır işte ondan sonra
O zaman bir
Ama
boşardı.
seneden fazla, dokuz ay şu anki bebek, değil mi?
he ben evet
Düşen çocuk da var.
Esra Hanım.
işte ilk mahkemeye aç.
E siz tekrar eşinize dönüyorsunuz. Bakın,
Bana demedi.
Abla.
zina sebebi...
İşte ailem, ailem yuvamı kurtarmaya çalıştı. Ona yine bir
Tamam.
Hayatım şimdi
şans vermeye
O çocuk
annen de
çalıştı.
düştü.
şöyle çatışıyor. Annen şimdi eve ekmek almadı, bilmem ne yapmadı diye Gürbüz'ü bu istemiyor ya.
İstemiyor. Bunun için onu diyorum ipe dizerdi. Burada bir mantıksızlık var.
Ya dün yüzüme bakıyor.
Yani onu duyuyor. Hamiyet ablacığım sakın yanlış anlama. Şimdi sizin tarzınızı da gördüğüm için de siz onu duyan bir kadın olarak bunları bir daha aynı ortama bile getirmezsiniz.
Anlamıyorum. Kardeşim bak kızıma ailesi geldi kanlılar gibi ben o sıra demedi diyecek.
Hmm.
Ama bu çocuk da dedi bana.
Yani bu boşanmada söylendi bu olay.
Ama bu bizim eve geldiği sıra dedi. Anne dedi ben yastığa başımı koyarım vicdanım kabul etmiyor daha. Her gün kavga, her gün kavga.
Ya bir, bir sefer gelmedi ki senin evine. kırk sefer geldi.
Esra Hanım,
kırk sefer
Peki bu.
Esra Hanım
geldi.
Hmm.
beni dinle sesini kes.
Tamam.
Dövüşür. Gece akşam namazı oluyor.
Neyse ben anlatayım.
İşten gelirler. Ben bunun evine giderim duvarlara kafasını vurur.
Kim?
Bu, bu vurur.
Niye biliyor musun? Ben bir gün servisten evime inmedim ki hep senin kapına iniyordum.
He, he.
Hep senin kapında iniyordum.
Hı hı.
Ya bir gün de ya hep senin kapında iniyordum. Açın kamera, bak orada indiğim o gün mahallenin kamera kayıtlarını açın. Her gün sekizde işten çıkıyorum ya. Neredesin? Annemlerdeyim. Ya ben yoruluyorum diyorum ya. Her gün ben senin anan evine gelip seni almak zorunda mıyım?
Peki Gürbüz bir araya gireceğim. Şimdi dün yayından sonra neler yaşandı? Ee, karı koca bir araya geldiler. Onların görüntüleri de var. Dün yayından Hamiyet Hanım çok sinirle e, çıktı ama o siniri e, yayından çıktıktan sonra da bitmedi. Buyurun.
Ya annem karşı eşimle görüşmeme. Ben ona da açık açık söylemiştim boşanma davası açtım diye. Buraya çıkması yanlıştı.
Benim eşim bu kelimeleri söyleyecek bir kadın değildir. Ben buna inanmıyorum. Benim ayrılma sebebim benim kayınvalidem bizi sevmediği için. Benim eşim şu an kaynana tarafından baskı altındadır.
Tamam tamam tamam. Neden buraya gel? Neden buraya gel? Uzatmaya gerek yok.
Tamam, oynama.
Benim iki çocuğumu ver, ben çocuklarımı alayım gideyim.
Tamam. Ama o kadına ben çocuklarımı ben çocuklarımı söyle.
Ya ben baş, ya ben baş. Ya çocuklar benim, onu mu o mu çıkardı ya?
Ya söyle, sevmiyorum çocuk ya.
Dokuz ay ben taşıdım.
Ben o kadına çocuklarımı vermiyorum. Güvenmiyorum o kadına.
He? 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 He?
Bana tellik fırlat. Tellik kanunda bir tabancadır. Ya ben daha ne diyeyim sana?
Hele.
Bir dakika ben girebilir miyim konuya Esra abla?
Tabii buyurun.
Hay burada kalkmış diyor ya kayınvalidem yuvamı yıktı.
Hı hı.
Önce bir sorsana bu nasıl bir babaymış? Alıp da o çocukları kucağına alırken sen o kadar ailenin içinde kalkıp o dayının yanında, o kadar kardeşinin yanında o iki tane çocuğu alıp bizim gözümüzün önünde o söylediğin kelimeler doğru kelime mi değil mi?
Sus. O kelimeleri kullanma.
Sen bir ilk şu an diyorsun ki karım yuvama dönsün.
Hayır.
Bak sus, sesimi kesme. Sen burada diyorsun ki karım yuvama dönsün. Sen önce bir adam olmayı öğren.
Hakaret etmeyelim.
Git orada bir bak sus, sözümü kesme.
Düne kadar keşke senin gibi bir kocam olsun ayaklarını öperdim diyordun.
Sen çocuklarını alıp bak bak sen bir beni
Şimdi niye sen burada yalanlarla bana anlatıyorsun bunları?
Yeter.
bir dinle.
Sakin
Niye?
Sen
yeter.
Niye?
çocuklarını alıp o kadar hakaret eden karıya diyorsun ki bizim eve geri dön diyorsun.
Ya bir bak, bu yuvayı kurmak için sebep olmayın ailece.
Sen önce bir git.
Gürbüz dinle. Sakin yeter.
Git önce ki çocuklarına öğretecek kelimeleri öğren. Öyle bir öğren. Ondan sonra de ki benim çocuklarım var üç tane. Sen önce konuşmayı öğren.
Aa.
Çocuklara öğrettiğin kelime kelime değil.
Aa.
Bak ben de evlilik yaşamışım.
Aa.
Dün burada benim adım da geçti. Ha, ha, anası kızını satıyormuş, kızını parayla veriyormuş.
Aa.
Yok hiç önemli
O bir kere
Vallahi.
iddialı.
yanlış bir kere. Sen önce bak ben de evlilik geçirmişim. Ben de şiddet darp görmüş bir insanım.
Ha.
Sen önce bir baba olmayı öğren. Sonra geldi ki benim yuvamı kayınvalidem yıkıyor.
Allah'a çok şükür, binlerce şükürler olsun.
Sen çok yanlış konuşuyorsun.
Binlerce şükürler olsun ha.
Sen bir
Binlerce.
Bir dakika.
konuşuyor. Bunun bir dediği hepsi yalandır.
Ben her zaman
Yeter.
Kayınvalidesi bunun evine gitmez.
babalık görevini yerine getirmişim. Her zaman.
Kayınvalidesi bunun kapısını açan bir insan değil.
Buradaki insanlar da görüyor.
En az on beş kere bak size yemin ederim.
Görüyorlar.
Bir tane oğlum var üç yaşında. Yemin ederim en fazla on beş kere biz bunun yuvasını düzeltmiş bir insanız.
Yeter. Bir noktaya kadar Gürbüz gerçekten aile, ailenin en çok sevilen damadıymış.
Öyle mi?
Hayır.
Yok.
Bir noktada, şimdi bir
Yalan, yanlış konuşuyor.
Bana,
noktadan sonra Gürbüz
Yalan.
Hayır, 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 hayır.
nefret edilen damat
bana
Hayır yalan.
olmuş.
Az susun, ben bir şey diyeceğim.
Annem bunun yüzüne karşı dedi ki ben seni sevmiyorum dedi. Bak açık ve net sevmiyorum dedi.
Kim? Annen.
Annem dedi bunu. Ta ki ablamla birlikte olduğundan beri, kaçtığı günden beri annem bunun yüzüne söylemiş bir insan. Ben seni sevmiyorum.
Bunun kocasına da dedim.
Bak dayımın oğlu da var damat. Ona da diyor seni sevmiyorum.
yalan.
Bu yalan. Sen, seni Allah çala çırpa
Yalan.
Sevmiyorum.
inşallah. Gözümüzle görmesek, şahit olmasak diyeceğim ki yalan.
Hayatınız yalan. Hayatınız yalan, hayatınız.
Şimdi annen, annen şunu da söylüyor.
Ya sen var ya o kadar yalancısın ki.
Nida onu sevmedi diyor.
Sen bağırıyorsun ya, haksız olan her zaman bağırır.
Ama Nida ben sevdim diyor.
Sen yalancısın.
Haklı olan susar kızım.
Ben gözümle şahidim.
Ha?
Senin yaptığın pislikleri gözümle gördüm.
Anne ne yapmışım?
Çocuklarına yaptığın, söylediğin
Ne yapmışım?
Söyle.
kelimeler, ablama ettiğin hareketler, anama saydığın o kadar hakaretler, o
Bağırma yeter, sakin.
Ben.
kadar rezil kelimelerim var ki açığa vermiyorum ya.
Az bir susun.
Dayılarım bile şahit buna.
Tamam.
Vallahi mi?
Sen ne kadar rezil insansın.
Bir saniye yeter.
Üç aylarda.
Yeter. Problem ne biliyor musun? Ben mesela Nida'nı, ben her zaman mesela
Çok yalan konuşuyor.
Ben mi?
bir
Gerçekten yalancı bir
Ya
dakika
insan.
susun.
her iki tarafın yani barışmada da ayrılıkta da yani uzlaşıp sakince ya bir araya gelirler ya ayrılırlar. Bunun taraftarıyım. Fakat sizde ayrılık da uzlaşmayla olmuyor.
Adam uzlaşmıyor.
Mesela Nida ile ben Gürbüz'ün e, bu süreçte işte Gürbüz'e de dedik ki sana da destek verelim. Bu boşanma sürecine giden yolda sen de buna alış. Bu ayrılık da sakince olsun dediğimizde sizde sakinlik olmuyor. Çünkü boşandığı dakikada biliyor ki bir daha Nida çocukları göstermez. Annem buna izin vermez.
Yok.
Tüm kanunları ve kuralları
Ya yalan.
Yok.
benim kayınvalidem koyuyor diyor.
Yalan. Yalan.
Nida?
Abla ben bir dakika ben konuşacağım.
Es, bir tane konuşun.
Hayır bir dakika ben konuşacağım.
Bir şey demeyeceğim.
Hayır ben konuşacağım. Abla öyle değil. Ben dün kendisiyle WhatsApp'tan da konuşma yaptım.
Hı.
Akşama evde.
Ha, WhatsApp'ta. Hı hı.
Konuşma yaptım. Bana kaldı ki boşanmak mı istiyorsun? Evet dedim. Bana kaldırdı yine tehditlerle savurdu. Çocukları sana vermeyeceğim dedi.
Her zaman yapıyor.
Ben de dedim ki çocukları bana ver, çocukları bana ver dedim, boşanalım.
Ya sen, sen bana vermiyorsun, ben sana vermiyorum.
Bana hala tutturmuş abla.
Belki nasıl olacak bu iş?
Ço-
Sen bana ne dedin kendi ağzından? Ben çocuklarıma bakamıyorum, velayetini sana veriyorum, gel anlaşmalı boşanalım.
Yazılı mı bu?
Evet bana bu ne?
Nerede göster?
Abla.
WhatsApp'tan mı?
Efendim?
Göster.
WhatsApp'tan mı?
Bana sana bak, ben Alanya'da çalışıyordum.
Göster.
Bana telefon açtı.
Hı hı.
Bana defalarca aynı kelimeyi söyledi. Ben dedi çocuklarıma bakamıyorum, çocuklarım bir şey istiyor alamıyorum. Tamam mı? Gel çocuklarımı dedi. İlk önce birini vereyim dedi. Ben de dedim ki ben ayırmıyorum. Veriyorsan ikisini de vereceksin. Veriyorsan ikisini de birden vereceksin. Ben kimseyi ayırmıyorum.
Ya abla benim tek isteğim.
Dedi ki tamam dedi gel dedi. Eğer adamsan dedi. Bazı hakaretler de etti, küfürler de etti. Ben söylemeyeceğim yine.
Hı hı.
Terbiyeme takılacağım. Eğer dedi adamsan dedi buraya gelirsin dedi. Gelirsin çocuklarını alırsın.
Hı hı.
Giderek mahkemede anlaşmalı boşanarak. Ben de dedim ki eyvallah çocuklarımı baştan madem bu şekilde bana veriyorsan ben çocuklarımın her zaman arkasındayım.
Hı hı.
Her zaman arkasındayım.
Ben sana ne dedim?
Bak biraz
Ben sana ne dedim?
Bağırma Nida.
ya sen burada var.
Ben namus dedim ben sana.
Ama bu arada Nida'nın ekonomik bir sorunu olduğunu sanmıyorum. Çünkü Hamiyet Hanım kendi ağzıyla hani biz varlıklı bir aileyiz, bizim böyle bir sıkıntımız yok dedi.
Evet.
Evet.
Sen benim çocuğumu dövme hakkın var mı?
Altı ay Alanya, alt, sen altı ay Alanya'ya gittin.
Sen benim çocuğumu şiddet
Bak
Yeter,
etme hakkın var mı?
altı ay
bağırma.
Yavaş.
Alanya'ya gittin.
Yavaş.
Hamiyet abla
Sen benim çocuğumu
Altı ay
sen sen.
dövme hakkın var mı?
önce dedi mi ki benim çocuklarım ne giyiniyor?
Sus.
Benim çocuklarım ne yiyor?
Ya var mı?
Ben kendi maaşımla kendi oğlumu alıyorsam kendi onun
Ya beni... Ya,
Bu arada çok
çocuklarına da alıyorum.
Ya
alakasız bir şey.
Şimdi gelip burada yalan dolan da konuşma.
Dur yeter. Bak şimdi bir kişiyle evlendiğini sanıyorsun ya, aslında koca bir aileyle evleniyorsun. Şu an bunun en büyük resmi. Sen şimdi Nida ile evlendin, aslında Nida ile beraber onun ailesiyle de evleniyorsun. Onlarla da hayatını sürdürüyorsun. Yani hani mutlulukta da beraberler, kavgada da beraberler.
Abla benim tek Gürbüz'den isteğim benim çocuklarımı versin.
şimdi anlamadığım bir şey var. Baldızım beni kötülüyor ya.
Efendim?
Zaten sen kötüsün.
Baldızım beni kötülüyor ya.
Baştan kötüsün.
Evet, nasıldı?
Ya her defasında benim yuvamı
Sen baştan kötüsün.
Yeter, sakin.
Az bir sus.
kurtarıyordunuz ama bu kadın neden bu eve geliyordu diyordunuz.
Sen de başladın yine annem.
Ben bakarım.
Ya bu Nida'nın bu gidişi on dört gün,
Susun.
Yeter seni sever miydi?
on dört gün.
Hayır.
Efendim?
Yeter seni sever miydi?
Ben onu dövmeye kalkmış insanım.
Tabii ki.
Ben onu dövmeye dövmeye kalkmış insanım.
Bir saniye, bir saniye. Dur, dur, dur. Bana o zaman bir dakika.
Döver misin peki istesen?
Dur ben anlatayım ya bir dakika ya.
Tabii ki döverim.
O bir şey yapar mı?
Vallahi döverim.
Nida'nın
Babasının evine göndermeyen adam. Daha akrabaları geliyor ki göndermiyor ki gelsin akrabalarını görsün.
Nida bacınızın
Evine koymayan adam.
Ya susun.
Yeter.
Rezilliğin meydanda senin.
Yeter.
Susar mısın?
ya
Sen de
Dövsen sana tepki
<laughs>
başladın.
verir mi?
gülüyorum ya
Yeter.
Vallahi siz, şu an
vallahi gülüyorum.
Korkar mısın?
Düne kadar keşke senin gibi bir
yayında olmasın. Ya
Bir dakika.
kocam olaydı ayaklarına kapanırdım diyordu.
burada olmasa var ya ben ona
Bir
Şimdi
yapacağım şey çok büyük de ama burada
saniye.
bu nokta
Senden
işte.
buralara gelince ben kötü mü oldum?
korkar mı? Ya Gürbüz bir dur.
Sen zaten kötüydün.
Sen bizim eve geldin, bir yemeğimizi yedin, bıçak darbe ettin.
Ben mi? Oy kurban olayım enişte diyordu. Ne oldu şimdi enişte?
Sen yalan söyleme, ben seninle hiç muhabbetim yok.
Ne oldu?
Senin telefonun bende bile yok.
Her şeyinize
Kader susar mısın?
Senin telefonun bende bile yoktu.
koşuyordum. Ne oldu? Ne oldu?
Niye yalan söylüyorsun?
Ne oldu? O masraf, o parayı size verene
Milleti durduruyor.
Arkadaş benim mi?
kadar enişte cansız
Sen dur bu
Arkadaş.
ciciydi. Şimdi ne oldu?
konuşsun. Sen karışma. Bir orada.
Şimdi ne oldu?
Rezilliğini almışsın, meydanda geziyorsun üç aylarda.
Bir, ne oldu? Ya sizi de bilen varsa bağlansın, beni de bilen varsa bağlansın.
Çarpılacaksın, çarpılacaksın. Yok kayınvalidem yapmış, yok kayınvalidem şiddet uyguluyormuş çocuklar.
Alnım aktır, buradayım. Sen kalktın dedin ki, dedin ki taciz etmiş birini.
Gördün mü gözünle?
Ben kimi taciz ettim? Ben onu taciz ederken sen neden müdahale etmedin?
Ettin.
Neden polisi aramadın? Niye müdahale etmedin?
O seni tek başına dövebilir.
Her pisliğin var senin, her pisliğin.
Niye müdahale etmedin ya?
Ya bir dakika.
Madem sen çok şeysin ya.
Her pisliğin var senin
Ben affet, çok
Telefonda var.
meydana.
Ses kaydı telefonda.
özür diliyorum buradaki insanlarla. Ben falanın kızının şeyini taciz ediyorum. Sen görüyorsun. Ya niye müdahale etmiyorsun?
Vallahi ben şöyle söyleyeyim.
Neden
Kaydım var.
Siz şöyle, siz şöyle bir ailesiniz, ipe dizersiniz yani bunu Gürbüz'ün perişan olur yani.
polisi aramıyorsun? Ya bana ses kaydıyla tetikle gelme. Ona bakarsan bende bin tane var. İşte tetik metikle elme bana.
Ya abla benim bir dakika
Önce o gitsin bir akıllı
Gelme bana.
susun. Bir dakika.
akıllı alsın biraz, bir, bir psikoloğa gitsin,
Bir dakika.
Ona
kendini göstersin.
Ya bir
bakarsan ben beş yüz kişiyi
Bir dakika.
dakika.
toplarım, derim ki ya ben böyle şey
Neyi?
Bir dakika.
yapacağım, siz ses kaydı yapın.
Önce bir gitsin psikologda bir gö gözüksün, psikoloğa bir gitsin, kendini tedavi ettirsin.
Dur. Peki bir teklifte bulunsam, Nida'yla Gürbüz'ü bir çift terapisine gidip bu süreçte o ayrılıkla ilgili bu
Bak ben ne yapayım ya?
Ben
Hayır biz
süreci,
izin vermiyorum.
gelmiyor.
Ben o adamla bir yere gitmesine izin vermiyorum.
hayatım siz terapiye gidin demiyorum, onlar karı koca gitsin diyorum.
Hayır, ben onunla bir yere gitmesine izin vermiyorum.
Ya ablam bir
Ben o adama
Hayatım
dakika.
güvenmiyorum.
Bir dakika.
doktor ya neyine güvenmiyorsun?
Ben o adama güvenmiyorum.
Nida,
Hayatım kaçıracak mı?
Karısına o kadar hakaret ettikten sonra, o kadar küfür ettikten...
Gözümün içine bak. Şimdi Hamiyet abla, bunları alsam ayrılık nasıl olur e, diye bir uzmana götürsem, yan yana olsalar.
Hiçbir doktora ben orada da götürürüm gelsin. Orada da hastane var. Ben daha gelmiyorum.
Peki Gürbüz gelsin oraya, sen ikisini götür.
Gelmiyorum, gelmiyorum.
Hayır hayır.
Gürbüz benim kapımı açamaz.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim mi? İki dünya bir araya gelse, ben bacımın da sahibiyim. Yine dedim.
Herkes de Nida'nın sahibi.
Yine sahibiyim.
Kız senin aklın yok mu?
Çünkü adam eşi, adam eşi değil ki, eş mi?
Bir dakika, bir dakika.
Baksana buna. Bunda
Ya bir
Sen nasıl
eşlik bir durumu
dakika.
kardeşinin sahibisin?
var mı?
Bir dakika.
O kadar küfürden sonra, o kadar hakaretten sonra.
Nida, herkes senin sahibin. Ben bunu anladım bu yayında.
Nida'yı eşinden de ailesinden de korusunlar.
Gürbüz geliyor. Ben sahibim.
Siz de bakın dün anne şiddet uyguladı.
Evet, sahibim.
Bugün sen diyorsun ki ben ablamın sahibiyim.
Ha, Nida,
Nida adı
Ablam sahibi.
herkes niye senin sahibin?
var, cismi yok.
Ben de
Fiilen yok hayatta.
Niye herkes seninle ilgili aynı cümleyi kuruyor?
Çünkü adam değil ki Hülya abla.
Ha?
Sen sus, bu
Nida karar versin.
Neden aynı cümleyi kuruyor?
konuşsun.
Bu çok garip bir şey biliyor musun?
Bu konuşsun, bu konuşsun. Sen sus.
Bak çok garip. Herkes seni istediği tarafa çekebiliyorsa, ben de atıyorum seninle üç gün vakit geçirsem, bu sefer ben de derim ben de Nida'nın sahibiyim, Nida ben ne dersem onu yapar diye. Şimdi burada da bir problem var.
Esra Hanım, sen güzel konuştun. Bak dinledik.
Hayır Hamiyet ablacığım, burada da bir problem var.
Allah razı ola. Ama şimdi sen ses kaydını dinlesen ya. Senin vicdanın kabul eder mi?
Ben Hamiyet ablacığım, ben ses kaydını dinleyemem, tamam mı? Ama şuna inanıyorum. Sen bir yıl önce Kızın daha bu üçüncü çocuğa hamile kalmadan önce, biraz önce kendin söyledin.
Bana demedi, demedi. Demedi. Demedi bana.
Buraya dört ay annemlerde kaldığım zaman söylendi.
Ben bugün günde evlenesi günü
Hamiyet Hanım ben size...
Ses kaydını aldığı gün sen ona çocukların ölü, tövbe yarabbim böyle bir şey, çocukların ölümünü gör bana söyle dediğinde aşağı odaya gel dedi. Ses kaydını aldık, aşağı odaya indik, kim olduğunu söyledi dedin.
koymadı. Koymadı. Aha. Ağladı, elim ayağıma düştü.
Hamiyet Hanım bak, bak ne söyleyeyim. Boşanmayı başka sebepten açabilir ama zina sebebiyle kanun koyucu diyor ki bu özel bir mesele ya.
Ben
Öğrenmeden itibaren altı ay. Öğrenmeden itibaren bir çocuk düşmüş, başka çocuk olmuş, zamanlamaya bak bir seneden fazla geçmiş. Eşler tekrar çocuk meydana getirmişler, dünyaya gelmiş. Siz eski ses kayıtları, eski ses kaydının, ses kaydının
eski değil ya.
Sen yeni ses kaydı mı?
bir hükmü yok.
Ya Alanya'daki ses kayıdan burada
Abla
Bir yıl önce
dört ay
bu dört ay önce
mi?
önce.
Gel dinleyebilir miyim şu ses kaydını?
olan bir şey.
Efendim?
Dinleyebilir miyim şu ses kaydını?
Tabii ki. Ben de dinleteyim, o da dinletsin.
Şimdi ses kaydı kimin arasında?
Benimkine müsaade etmediniz Esra Hanım.
Gürbüz de benim konuşmam.
Buyurun, benimkini de dinletin.
Gürbüz'le senin konuşman. İkiniz konuşuyorsunuz.
Açma.
Dinleyebilir... Şu, bu yayında açma. Nida dinleyebilir miyiz?
Dinleyebilirsiniz, sorun yok.
Dinleyebilir miyiz?
Tabii ki.
Gerçekten çok merak ettim.
Tabii ki.
Alanya'da alınmış ses
Ben
Ya abla ben
kaydı.
nasıl öyle bir hata düşmüşüm, nasıl yapmışım bilmiyorum.
sadece eşimden. Bak yine diyorum. Yine çocuklarım.
Bilmiyorum.
Bak ben yine çocukları kaçırmıyorum, getiriyorum. Yine o bebeği aldım bugün ona yolladım görsün diye. Ben sadece ondan tek isteğim benim iki evladımı da versin. Ben buradan çocuklarımla gideyim abla.
Ya Müslüman evladı.
Çünkü ben o körpe çocuğa bakarak abla öbür çocuklarımı hatırlıyorum.
Müslüman evladı. Bak bak. Ben sana çocuk vermekten yine
Çok perişansın işte. Senin
Çok
çekinmiyorum. Burada bazı
çocuklarına sahip olman lazım.
perişanım abla.
büyüklerimize karşı da söyledim.
Çocuğum, çocuğumun biri yanımda, ikisi yok.
Yine söyledim. Ama ben senin ailene, çocuk anana da bacına da güvenmiyorum ya.
Kalkıyorum. Ya ben kalkıyorum, çocuğum yanımda yok abla,
Benim çocuğumu
Ben sana güvenmiyorum.
üstünü örtemiyorum.
gönderiyorum. Kader teyze beni dövüyor.
Niye yalan söylüyorsun?
Nene beni dövüyor. Aa burada ben beş yaşında bir çocuğa bir şey öğretebilir
Niye yalan söylüyorsun? Sen kendin konuşturuyorsun.
Yeter
Sen
miyim ya?
bağırma.
kendin konuşturtuyorsun.
Yeter bağırma.
Ya bırak. Sen gel benim gözümün önünde çocuklarım düş...
Yalandan demek ki benim şey. Daha o güne kadar senin kızın diyor ki
Ya bak bak. Sen...
Bağırma.
Dur dur.
da baba bize öğretiyor diyor lafları.
Benim
Ya sen ne kadar
Mikrofonu alın.
gözümün önünde
ya
Oturur musun?
çocuğum oynuyordu. Pat arkasına vuruyordun.
Gürbüz. Hayır, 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 hayır.
Hayırdır ya? Hayırdır ya?
Al yayından, al.
Hayırdır ya? Hayırdır?
Yeter. Şimdi bu arada Hamiyet teyze al al. Yeter, sakin.
kendini öğretip öğretip demek ki çocuklar. Benim de üç yaşında oğlum var.
Yeter. Yeter.
Benim de var. Ben oğluma da şiddet uygularım.
Geçer misin? Var.
Benim, benim var. Benim de üç yaşında oğlum var.
Al mikrofonu. Peki. Şimdi bu arada şöyle de bir durum var. Yani mesela dün anne terlik fırlatıyor. Bugün üzerine yürüyor. Gürbüz'de hiçbir tepki yok. Lütfen. Rica ediyorum. Yarın görüşmek üzere sevgili seyirciler. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.